Oo, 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 oo. Tamam. Pe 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 Kur'an ateş. Yemin ederim ateş Karabaş'a saldıracak. Tamam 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 tamam. Ateş. Allah. Ya Allah Allah, gene başla. Yapmayın. Ben uzak durayım. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Teş Bey çiftliğe getirdim. Teş Bey geldiği gibi gölgenin yanına geldi. O da demek ki seziyor. Gölge seni bırakayım mı? Gölge. Gel seni bırakayım, gel gel gel. Gel seni bırakayım, bakalım sende durumlar nedir? Ah koş. Koş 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 koş. <laughs> Kalk. Tamam dur. Dur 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 dur. Ah, tamam. Periz de Periz. Teş ne yapıyor Teş ya? Var ya, en iyi çözüm Zaloa. Zaloa'yı bırakalım bakalım. Tamam yapma, dur dur, bekle bekle bak bekle. Bekle Zalo, Zalo bekle. Hadi git. Vay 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 vay. Gölge neredesin gölge? Ay. Kızlar şimdi diyor bu nedir? Çekil çık. Size gel size gel. Çekil çekil. Size gel size gel size gel. Bey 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 ekibi iyice çoğaldı.
Şimdi bu ekipte dumanı bırakamayız. Karabaş'ı hiç bırakamayız. Reyno'yu zaten bırakamayız. Çünkü gölge ve zindan ikilisi var ama bence Beraz'ı bırakabiliriz. Beraz bir şey yapmaz. Hop. Hadi koş. Koş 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 koş. Her zamanki gibi yine Zalo bu işlerin uzmanı olduğu için o şu an ilgileniyor gölgeyle. Bakalım. İnşallah en geç üç beş güne gölge tamamen hazır olur. Beraz şu an ilgilenmiyor. Yani gerçi Zalım dışında şu an ilgilenen yok. Gerçi ateş yok, ateş ilgilenmiyor. Ateş gölgenin hep çoğunun sakladığı etleri çıkarıp yiyor. Hayret, ortam bayağı sakin ve sessiz. Bak bu ikisi gene gitmiş. Gene orada bizim panzerin kokusunu arıyorlar. Panzer gitti, gitti, gitti. Artık panzeri boşuna aramayın Periz Bey. Yani gerçi burada gölge var. Siz niye yine şey yapıyorsunuz? Değil mi gölge? Tabi o da daha başlangıç olduğu için ne o köpeklerden ilgi bekliyor, ne köpekler ona fazla ilgi gösteriyor derken ateş. Hey, ateşe bakın. Evet, zalim geldi gene. Olayların adamı Zalo geldi. Gölge gel. Gölge gel. Gel gel gel. Koş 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 koş. Koş ateş, koş gölge.
Asla Harço böyle daha güzel bir tasma takmamız lazım. Biraz ağır olsun. Bu biraz süslü. Bak mesela gölgeninki daha güzel. Onu gölgeye takmamız lazım Harço. Onlardan birini bırakamayız yani. Ne Dumanı, ne Karabaşı, ne Reyna'yı. O üçünden hiçbirini bırakamayız. Biraz yeter kurcaladığın oraları buraları. Biraz ne arıyorsun abi, ben anlamıyorum ki. Koş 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 koş. Koş sal koş sal koş sal. Aslında küçük Beraz'ı da getirecektik işte. Yanlış yaptık. Şimdi gidip getiremem yani. Bura biraz zor getiririm yani. Ama kuzenime söylerim, o bırakır. Bırakır mı ki o? Bırakır, neden bırakmaz? Gölge gel, gölge gel. Gölge koş gölge. Sen ne arıyorsun acaba gölge? Onlar seni arıyor, sen neyi arıyorsun? Zitan. Niye ile masum masum duruyorsun Zitan? Hı? Gel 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 gel. Zaluna sağa sola koşuyor. Görüyor musunuz? Dur bakayım, ben bir söyleyeyim, bıraksın bakayım gelir mi gelmez mi? Zindan gene durdu durdu. Gitti Reyna sardı, bak bak bak. <laughs> Seni psikopat seni. Ne oldu Zindan? Niye gidip Reyna sarıyorsun? Ateşi çiftliğe getirdik de yalnız ateş etrafa koku bırakmaktan, koku almaktan başka bir şey yapmıyor Ateş Efendi. Bura uzun süredir gelmemiş ya. Yani neredeyse artık buranın yabancısı gibi. Ama bizim bütün köpekler onu tanıyor.
Acaba diyorum ki Beraz'ı içeri alsak. Beraz'ı zindanın kulübesine alsak Karabaş'ı bırakabilir miyiz? Bırakabiliriz bence. Tabi Beraz, Beraz'ı buraya nasıl getireceğiz? O da ayrı bir mesele. Çünkü şu an Karabaş'ı bırakırsam yani kesinlikle Beraz'a sarar yani. Hiç tereddütsüz Beraz'a sarar. O yüzden Peruz'u içeri alırsak çok güzel olacak. Aynen öyle. Durun bakalım. İşte onu buraya kadar nasıl getireceğiz? Azra sen üşümüyorsun. Vallahi Azra Kur'an hava çok soğuk. Bakın ağaçlardan da belli oluyor yani. Hala zerre erimemiş yani. Çünkü hava gerçekten soğuk yani. Gerçekten eksinin eksisi yani. Ne oldu? Periz. Beraz'ı bir şekilde içeri alsam güzel olacak. Değil mi Periz? Ah bak gene oraya gitti. Durun ben en iyisi onu alayım götüreyim. Kafese koyarsam yani ben de rahat ederim. Periz Bey de rahat eder değil mi Periz? Değil mi Periz? Atlayacaksın mı oradan he? He? He. Atlayacaksın tabii ki. Sen durmuyorsun. Pepe düştü düştü Periz. İp düştü ip düştü. Gel gel. Aslan gibi ya manyak. Görüyor musunuz Karabaş? Dur ben biraz bir şekilde şuraya içeri alayım. Evet bizim Periz Bey'i içeri aldık. Periz. Periz. Periz orada zindan yemeği var. Yesin. Şimdi bu deli manyak, psikopat, şizofren. Ah.
Karabaş'ı bırakabiliriz. Bey bey bey. Karabaş baya seri çıktı yani. <laughs> Zalımı görüyor musunuz? Oo, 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 oo. Tamam. Tamam. Karabaş da aa, ayağını kaldırıyor Kur'an. Tamam. Ulan bu iki manyak ne kadar büyükmüş ya. Tamamdır, daha bir şey olmaz. Zalu. <laughs> Teşo, teşo, teşo. İyi, zaten ilk karşılaşma önemli. İlkinde bir şey olmamışsa daha bir şey olmaz. Değil mi Aza? Aza üşüyor Aza. Ateşin bak, ateş neredeyse hazıra kadar. Manyak baya büyük, doksan santim kesin var yani. Periz sen orada bekle biraz Periz. Gel kış. Koş. Koş gölge koş. Gölge gel. Gölge gel. Çıkar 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 çıkar. Ya var ya, gölgenin kulübesinin etrafında ne dolaştınız siz? Ay karabaşa bak, karabaşa bak. <laughs> Gölge, gölge nasıl kendini yere atıyor gölge. O şekilde kurtulamaz. Biliyorsunuz biz gölgeyi boş geçirdik. Bir altı ay. Gölge şu an bir buçuk yaşında, yani tam zamanı. Gezalu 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 gezalu. Ya Harço var ya, bu kemik memiklerle uğraşmayı hiç sevmiyorum. Ya, hiç sevmiyorum. Ya ben sizi bırakıyorum diyorum, biraz gezin, tozun, koşun, siz kemikle bilmem neyle oyla buyla uğraşıyorsunuz. Bağlıyken niye yapmıyorsunuz onu? Koş Harço. Teş. Koş teş. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ha baba. Koş. Koş. Koş oğlum koş. <laughs> Evet, Karabaş Efendi orada. O da koku arayanlar kervanına katıldı. Nasıl bir koku arıyorsanız artık. Zalo. Bakın Karabaş Bey. Yani bir tek Beraz'a karışıyor. Yani düşünün ateş kaç zamandır yok hiç. Tam evet ilk bir böyle bir gövde gösterisi yaptılar ama daha karışmadı. Teş Bey karışmadı, Teş Bey. Teşo, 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 teşo. Onların dikenli tasmasını çıkartmıyoruz. Çünkü onlar dışarıda bağlı. O yüzden o da Beraz da dikenli tasmaları yirmi dört saat boyunlarında böyle. Buradakiler gibi değil. Buradakiler kafesin içinde, telin içinde. Gölge koş. Nasıl geldiği gibi hemen. Çünkü zindan buraya geliyor. Oo, Zalim Efendi de kervana katıldı. Yapma. Berat. Tamam, tamam. Tamam Berat. Gelin, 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 gelin. Görüyor musunuz? Hep zalim tetikliyor. Gel, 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 gel. Ateş diyor bunlar manyak mı? <laughs> Bunlar, bunlar niye öyle yapıyor? Ateş vallahi her gün aynı olay bunlar. Gelin, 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 gelin. Zindan Reyna'ya sarar, Karabaş Beraz'a sarar. Beraz Karabaş'a, Reyna bütün dünyaya. Zalu. Olayların adamı Zalu. Baba. Kime <laughs> arlayacağını bilmiyor. Zalu ne yapıyorsun Zalu? Zalu çekil. Zalo geç şuradan. Zalo geç şuradan. Zalo geç şuradan. <laughs> Zalo görüyor musunuz? Bak bak bak. <laughs> Yok. Ulan Zalo. Tamam gel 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 gel. Ya var ya yemin ederim biz bu teli yapmakla ne kadar iyi etmişiz ya. Ne kadar iyi etmişiz ya. İstedikleri kadar birbirlerine havlasınlar. Yani sıkıntı yok. Çünkü arada tel var. Bu tel yani asla şey yapmaz. Birbirlerine yetişmelerine izin vermez.
Tamam gel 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 gel. Demo demo. <laughs> Teş diyor bu nedir? Bu nedir? Ben nereye düştüm? Bak. Oo, ateş, ateş. Oo, vallahi ateş. Ateş. Oo, ateş Karabaş'a saldırıyor. Ateş. Yapma, yapma. Be. Tamam, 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 tamam. De vallahi ateş Karabaş'a saldırıyor. Tamam. Beraz'a bak. Beraz vallahi diyor hepiniz gelin. Vuran ateş direkt Karabaş'a saldırıyor. Yani Beraz çıksa var ya orada Beraz Karabaş Efendi bile yerden yere vururlar yani. Zalo her zamanki gibi güçlünün yanında hiçbir zaman... Çek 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 çek. Aa, bak görüyor musun? Yapma o ateş. Lan ateşle Karabaş birbirine girecek ya. Tamam tamam gel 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 gel. Gel gel bak ben size ne göstereceğim. Ne göstereyim gelin. Bir şey yok. <laughs> Bak Karabaş iki defa ateş onu böyle sırtından tuttu gene dönmedi ateşe. Mesela zal, duman nasıl zalıma karşı her zaman ne olursa olsun zalimin tarafını tutuyor. Karabaş da öyle çabuk çabuk ateşe karışmıyor. Teşbihe bakın teşbihe. Gel Karabaş gel gel buraya gel Karabaş. Pe birden atağa geçiyorlar ya. Bak zalimi görüyor musun zalim? Beraz diyor ki ula zalim. Tamam gelin. Baba. Koş gölge koş. Kim o gölge? Gölge sen de katıl o kervana. Bak o zalim ne kadar Beraz'a havlasa da Beraz'ın gözü sadece Karabaş'ta, görüyor musun? Hiç hiç yani milim şaşmıyor. Zalimin ne yaptı? Beraz'ın umurunda değil. Gel. Gel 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 gel. Zalo gel buraya. Zalo gel, Zalo gel. Koş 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 koş. Yok abi bu manyaklar gene aynısını yapacaklar. Teş gel teş, boş ver onları. Koş gölge koş Hırço. Hırço koş Hırço koş. Gölge koş gölge koş.
Hava çok soğuk. Yemin ederim buz gibi. Koş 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 koş. Hırça koş. Hırça koş. Hırça koş. Zalim daha gelir mi? Zalim daha kendine fırsat bulmuş. Pe. Pe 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 pe. Kur'an ateş. Yemin ederim ateş Karabaş'a saldıracak. Tamam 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 tamam. Ateş ateş. Kur'an ateş. Pe. Tamam tamam. Ateş tamam. Ateş tamam. <laughs> Sen biraz da karışırsın ha abiyle ateş sana diyor ki sen ben seni mahvederim. Ateş diyor ki sen yapma. Her zaman böyle oluyor, her zaman. Karabaş gerçekten hiç ateşe karışmak istemiyor ama tabii Teşbey de çok fazla abartınca karşılığını alıyor. Ne oldu Herço? Herço ne gördün? Herço, Herço ne gördün? Hey. Vallahi <laughs> Kur'an var ya, zalim az bir şey destek verseydi öyle ateş girişirlerdi yani. Karabaş'a. Ya ne gördün? Sen ben anlamadım. Orada ne var? Herço ne var? Ka. Hiçbir şey yok. Allah Allah. Ne gördü ki? Herço bir şey görmese böyle yapmaz yani. Herço ne gördün orada? Hadi koş. Koş. Pe, pe, pe. Ateş, ateş seninki de olmadı. Gel gel Allah'tan şu an. Yani şu an şey zalim Karabaş'a karışmıyor. Ama Teşbey de haydi Teşbey gel. Yapma öyle Teşbey. Koş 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 koş. Koş koş koş. Gel Ateş gel. Baba. Yok Allah. Ateşle Karabaş sıkıntılı. Zindan. Zindan. Niye öyle yapıyorsun? He? Boş ver. Boş yapma, tamam mı? Sinirliyken bir tek zindana dokunabiliyorum. Çekil. Pe Kur'an zalim gene bir şeyler çevirecek. Ateş durmuyor vallahi, ateş durmuyor. Bak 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 bak. Allah. Allah Allah gene başladı. Yapmayın.
Ben uzak durayım. Oo, oo, ben size dedim. Ah. Gel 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 gel. Ama ateş sen durmuyorsun. Aa, vallahi ateş durmuyor. Kur'an ateş. Saldıracak Karabaş'a. Karabaşı. Gel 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 gel. Yok abi vallahi. Ben Zalo'yu bağlarsam bence olaylar olaylar biraz olsun durulur yani. Şu an var ya kaosun kaosu var yani. Gel Karabaş gel. Gel ateş sana karışıyor, gel gel gel. <laughs> Karabaş ateş ediyor, bak şansını falan zorlama. Baba. Ne var Zalo? Ne var Zalo? Tecri sen burada dur, ben şunu da bağlayayım. Gel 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 ben seni bağlayayım. <laughs> Bak. Dur ben Hırço onları da bağlayayım. Hırço gel. Hırço gel. Neredesin Hırço? Gel gel gel. Gel ben seni bugün bağlayayım biraz. Hırço gel. Hırço gel. Hırço koş. Koş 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 koş. Hırço gel. Gel buraya gel. Hırço. Gel. Koş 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 koş. Çıkar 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 çıkar. Hop. Zaten Beraz bugün yok. Sen Beraz'ın yerine bağlı dur. Ya ha vallahi istesek. Gel gölge gel sen de. Hırço'nun yerine bağlayayım seni. Gerçi yok senin yerin güzel. Zalo. <laughs> İlan ulan. Olayların adamı Zalo. Zaloların Zalosu. Zor gel Zalo. Gel. Seni de götürüp bağlayalım. Berbat Zalo. Nasıl şey yapıyor? Onun şu anki hedefi Beraz. Yani o yüzden Karabaşla ateşi birbirine düşürmedi. Yoksa o ikisini de birbirine düşürürdü. Evet. Gölge Hanım da daha tam belirtiler olmadığı için köpekler fazla ilgilenmiyor. Daha doğrusu köpeklerin canı kaos istediği için gölgeyle ilgilenmiyorlar. Ne yapacağız? Bir sonraki sefere sadece Karabaş'ı gölgeyi bırakacağız ki Karabaş gölgeyle ilgilensin. Yoksa bu şekilde zalim olunca bir Reyna'ya, bir ona, bir buna sarıp sarıp duruyorlar. Ha şimdi Beraz sinirlenmiş ya. Size yemin ederim şu an var ya Beraz'ı bıraksam Beraz çıktığı gibi Karabaş'a saldırır. Çıktığı gibi ne olur, ateş de gelir.
Herço da gelir, zalim da gelir. Gelir de gelir yani. Teş gel. Teş gel gidelim gel. Gidelim Aze'ye, sen üşüdün değil mi? Üşümedin. Tamam. Dur ateşi alalım gidelim he. Evet. Şimdi kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun.